Manchester United'lı taraftarların süper yedeği, bebek yüzlü katil lakaplı Ole Gunnar Solskjær'in Beşiktaş kariyeri çok etkili başladı. Henüz çıktığı ilk maçta UEFA Avrupa Ligi'nin en dişli ekiplerinden biri olan, turnuva finaline ev sahipliği yapan Athletic Bilbao'yu 4-1 gibi etkileyici bir sonuçla mağlup etti ve adeta gövde gösterisi yaptı. Ardından gelen Antalyaspor beraberliği ve Twente mağlubiyeti Solskjær'i zora sokacak gibi gözükmüş olsa da hemen ardından gelen iki galibiyet gidişatı daha da pozitife çevirdi. Yapılanmanın devamı kapsamında kadroda gençleşme rotası izleyen Beşiktaş, Ole Gunnar önderliğinde kadrosuna Keny Arroyo, Elan Ricardo gibi takviyeler yaparken kiralık olarak Rizespor'da forma giyen Amir Hadziahmetovic'i de geri çağırarak orta saha rotasyonunu güçlendirdi. Takımını hızlı oynatmasıyla bilinen ve daha esnek bir oyun yapısına sahip olan Ole Gunnar Solskjær'in takıma dinamizm katmak için hamleler yapması ve gençleşme konusunda adımlar atması işlerin Beşiktaş ve Ole Gunnar ikilisi arasında iyi bir düzlemde gittiğini gösteriyor. Yukarı doğru giden form durumunu ve yapılan eklemeleri göz önünde bulundurduğumuzda bebek yüzlü katilin ilerleyen süreçte oldukça dişli ve zirveyi hedefleyen bir takım oluşturacağı çıkarımını yapabiliriz. Sizce süper yedek aynı Manchester United'da sonradan oyuna girdiği gibi geldiği Beşiktaş'ta gidişatı tersine çevirebilecek mi?